Kocaeli'ye çok selam iletirim. Körfez, Kocaeli'nin en önemli ilçelerinden birisi ve Tayfun Başkanımın, Tayfun Balıkçı Başkanımın yanındayız. Kendisini destekliyoruz. Şehircilik noktasında Körfez'in elbette çok ihtiyaçları var. Bunu biliyorum. Ve iyi bir gelişim sürecine İstanbul olarak da katkı sunmayı arzu ederiz. Bu konuda sevgili başkanımıza başarılar diliyoruz. Ben eminim başkanımla birlikte 1 Nisan'dan sonra ki kendisi belediyecilik deneyimine sahip bir hemşeriniz olarak önümüzdeki 5 yıla hazır olduğunu düşünüyorum. İstanbul olarak da kendisini destekliyoruz. Körfez'deki tüm hemşerilerimizin sevgili başkanımızı desteklemesini diliyoruz. Ben de kendisinin yanındayım. Tayfun Başkanım, yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Gördüğünüz her Körfez'deki hemşerimize bizden selam iletin lütfen.
Evet, ben de sizlere selam iletiyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Saygılar Sağ olun.
Sağ olun.